Arkadaşlar şimdi bakkaldan iki buçuk litre kola aldık. Eve yürüyoruz. İki buçuk litre kola aldık. Eve yürüyoruz şimdi. İki buçuk litre kola aldık arkadaşlar. Yanımıza şey olmasın dedik. İki buçuk litre kola aldık, evimize yürüyoruz. Arkadaşlar benim gibi kola aşık olan var mı? Yemekte ayran vardı, gittim kola aldım. Ayran vardı yemekte. Gittim kola aldım. Evimize dönelim arkadaşlar. Bir dakika. Evimize dönelim. Kolamızı aldık. Benim gibi kola aşık olan var mı? Annem tabi bir ton söylendi. Her zamanki gibi bağırdı, çağırdı falan filan. İçeri girelim mi? Aman yavaş. Kapıyı İçeri girelim. Bu uzun bir hikaye kola videosu oldu. Uzun bir kola videosu oldu bu. Anne aldım kolayı.
Telefonla çıkmış, telefonla.
Bir şey olmaz, aldım kolayı. Arkadaşlar. Şimdi kolayı aldık. Ay! Kolayı aldık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim gibi kola aşkı olanlar hemen yoruma yapıştırsın. Benim gibi kola aşkı olan var mı? Yani herhalde tek kola aşkı olan ben varım. Neyse görüşürüz. Boom.